Bir gün Evliya Çelebi, Mısır'a yaptığı yolculukların sonunda Nil Nehri'nin kıyısında, ufukta yükselen devasa taş yapıları gördüğünde olduğu yerde donup kaldı. Piramitler, insan aklını aşan bu görkemli yapılar ona göre sadece taş ve mühendislik işi olamazdı. Bunlar insan elinden çıkmışsa kim bilir hangi sırlarla yapılmıştır, diye düşündü. Yanındaki rehberi bu piramitlerin Firavunlar döneminde inşa edildiğini ve onların büyük hazineler, lanetler ve sırlar barındırdığını söyledi. Bu sözler Evliya Çelebi'nin macera dolu ruhunu harekete geçirdi ve hemen bu taş dağların içine girmek, o sırları kendi gözleriyle görmek istedi. Piramitlerin efsanesi rehberi ona yolda piramitlerin hikayesini anlatmaya başladı. Bir zamanlar Firavun, ölümünden sonra ruhunun ölümsüz olması için bu yapıları inşa ettirmiş. Ancak bu sıradan bir inşaat değil. Söylentiye göre Firavun, büyücülerini ve rahiplerini çağırmış, taşların nasıl gökyüzüne yükseltileceğini onlara sormuş. Rahipler, yıldızların gücünü ve eski büyüleri kullanarak bu taşları yerleştirmişler. Piramitlerin koridorlarına gizemli semboller kazımışlar ve bu semboller onları koruyan ruhların gücünü içinde barındırır. Evliya Çelebi, rehberin anlattıklarına kulak kabartarak bu taşların üzerine kazınmış yazıları inceledi. Ancak bu sembollerin anlamını çözmek imkansızdı. Yine de eski çağların gizemi ona kendini çekiyordu. Piramitlerin efsaneleri, onun için sadece halk arasında dolaşan söylentiler değil, gerçek olmalıydı. Piramitlerin içine giriş rehberiyle birlikte en büyük piramit olan Keops piramidine doğru ilerlediler. Bu piramidin giriş kapısı devasa taş bloklarla kapatılmıştı. Rehber, kapının sonradan açıldığını ve bunun bir grup kaşifin laneti göze alarak içeri girmesiyle mümkün olduğunu anlattı. Bu piramide girenlerin çoğu bir daha asla buradan sağ çıkamadı. Söylentiye göre Firavun'un ruhunu koruyan lanet onları ele geçirdi, dedi rehber korku dolu bir sesle. Evliya Çelebi cesurdu. Biz Allah'ın izniyle gireriz. Firavun'un laneti bizim üzerimize işlemez, diyerek rehberine güven verdi. Taş tünellere girdiklerinde derin bir sessizlik onları karşıladı. Tüneller o kadar karanlıktı ki, yalnızca taşıdıkları küçük bir mumun ışığı yollarını aydınlatıyordu. Tavanlar yüksek, duvarlar ise soğuk taşlardan yapılmıştı. Dar koridorlar onları her adımda daha da derinlere, sanki yerin altındaki bir dünyaya doğru çekiyordu. Firavun'un sandukası saatler süren ilerleyişin ardından geniş bir odaya vardılar. Odanın merkezinde devasa, altından yapılmış bir sanduka duruyordu.
Sandukanın üzerine ince ince işlenmiş hiyeroglif yazılar kazınmıştı. Evliya Çelebi, sandukayı görür görmez hayranlıkla yaklaşmaya başladı. Rehberi onu durdurdu ve korkuyla fısıldadı. "Sakın yaklaşma. Bu sandukanın içinde Firavun'un mumyalanmış bedeni yatıyor. Derler ki, bu sanduka açıldığında Firavun'un ruhu serbest kalır ve lanetini tüm dünyaya yayar." Evliya Çelebi, rehberin korkusuna rağmen sandukayı incelemeye başladı. Sandukanın üzerindeki sembollerde güneşin ve ayın simgelerini, yıldız haritalarını ve esrarengiz figürleri fark etti. Bu işaretlerin Firavun'un ruhunu ölümsüz kılmak için yazıldığına inandı. Rehberi ona bu yazıların anlamını anlatmaya çalıştı. Bu yazılar, Firavun'un ölümden sonra yeniden dirilmesini sağlamak için kazınmış. Ancak bu sandukanın yanında fazla vakit geçirmek insanı delirtebilir. Çünkü bu odada ruhlar dolaşıyor. Karanlık güçlerin hissedilişi. Tam bu sırada piramidin içinde garip bir esinti hissettiler. Sanki hiçbir açıklaması olmayan, yerden yükselen soğuk bir hava dalgası onları sardı. Mum ışığı titremeye başladı ve odada yankılanan fısıltılar duyuldu. Evliya Çelebi, bu fısıltıların eski rahiplerin ruhlarına ait olduğuna inandı. Rehberi ise korkudan dua etmeye başladı. "Bu yer kutsal değil, lanetlidir. Hadi buradan hemen çıkalım," diye bağırdı rehber. Evliya Çelebi de artık bu mistik enerjinin tehlikesini hissetmişti. Sandukaya son bir kez bakarak rehberiyle birlikte karanlık tünellerden dışarıya doğru koşmaya başladılar. Kaçarken ayaklarının altında taşların garip bir şekilde kaydığını ve sanki görünmez bir gücün onları durdurmaya çalıştığını hissettiler. Piramitten çıkış sonunda piramidin dışına çıktıklarında yüzlerine çarpan güneş ışığı onları sanki bir rüyadan uyandırdı. Evliya Çelebi, bu devasa yapının içinde yaşadığı macerayı asla unutamayacağını anladı. Piramidin içindeki her şey ona hem büyüleyici hem de ürkütücü görünmüştü. Sonrasında rehberi ona piramidin tarihçesini ve lanetlerle ilgili daha fazla hikaye anlattı. Firavun'un sandukasını gören her kişinin yaşamı boyunca huzursuzluk yaşadığına inanıldığını söyledi. Evliya Çelebi ise bu efsaneleri dinlerken kendi tanıklık ettiği olayların gerçekliğini ve lanetin varlığını sorguladı. Bu büyülü yapıların sırrı çözülmeyecek kadar derindi. Ona göre Firavunlar sadece mezar inşa etmemişlerdi. Bu taş yapıların içine insan aklının kavrayamayacağı bir güç hapsetmişlerdi. Ve belki de bu güç bir gün ortaya çıkacaktı.